Doğal sikluslarda nasıl tekrarlayan gebelik kayıpları oluyorsa, tüp bebek sikluslarında da tekrarlayan gebelik kayıpları oluyor. Biz hastaları nasıl doğal sikluslarda 2 veya üstü gebelik kaybında değerlendirmeyi alırız diyorsak, tüp bebekte de aynı şeyi söylüyoruz. Hasta eğer 2 deneme yaptıysa ve başarısız olduysa veyahut da implantasyon başarısızlığı veya düşükle sonuçlandıysa bu hastada detaylı inceleme yapmak gerekiyor. Daha önce de söyledim, tekrarlayan gebelik kayıplarının anneye, bebeğe veya rahme ait sebepleri var. Bunlardan anneye ait sebepler kronik hastalıklar, işte şeker hastalığı, tansiyon hastalığı veyahut daha aslında enteresanı bağışıklık sistemiyle ilgili hastalıklar. Annede rahim şekil bozuklukları veya miyomlara bağlı olan, özellikle rahim içi miyomlara bağlı olan, bizim sübmüköz miyom dediğimiz miyomlara ait olan veya büyük polibin olması rahim içerisinde, bunlar düşüklere sebebiyet verebiliyor. Bu tür hastalarda o nedenle hem anneyi hem de rahmi ilgilendiren detaylı araştırmaların mutlaka mutlaka tamamlanmış olması gerekiyor. Hasta rahim filmi çektirmiş bile olsa bazen o rahim filmini tekrarlamak gerekiyor. Hasta daha önce laparoskopi, histeroskopi olmuş bile olsa 2 sene geçtiyse üstünden tekrarlamak gerekiyor. Bebek kayıplarında eğer bir kromozom bozukluğu varsa düşük materyalinde mutlaka mutlaka genetik analiz ve kromozom analizi yapılması gerekiyor. Bunlar araştırıldıktan, araştırma bittikten sonra, yani annenin dahili problemleri, bebeğe ait veya rahme ait olan problemler ekarte edildikten sonra yeni bir tedaviye başlamak gerekiyor.